Merhaba, ben Anıl Çelikkaya. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde okuyorum. Resim bölümündeyim. Güzel çizmeye çalışmayalım, karalayalım, saçmalayalım, eskizler yapalım istiyorum. Çöpten adam bile çizemiyor değilsiniz. Sadece hiçbir şey çizmek için uğraşmıyorsunuz. Benimleyseniz başlayalım. Çöpten adamdan başlıyoruz. Evet. Çöpten adam. Yani bildiğimiz Cin Ali arkadaşımız. Gayet basitçe çizdim. Teknik resim bilgilerine göre, ki bunu kaydetmek zorunda değilsiniz. Çizerken bize şimdi yardımcı olsun diye söylüyorum. Yetişkin bir erkek figürü sekiz baştan oluşmaktadır. Bu ne demek? Yani uzunluğu sekiz kafa ediyor anlamında. Şunu bir kafa olarak sayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kafa. Ve aynı zamanda da iki kafa genişliğinde olmalı. Yani bizim Cin Ali'mizin şöyle bir kutuya sığması gerekirken kendisi burada çöpten bir şekilde duruyor. Peki bunu nasıl yaparız? Yani kollarıyla beraber bu arkadaşımızın gövdesi bu genişlikte olmalıyken kendisi bu genişlikte. Eğer bu genişlikte bir gövdesi olsaydı ne olacaktı? Bu kollar ve bu bacaklar bu çöpten değil, bu kenarlardan çıkıyor olacaktı. Öyle değil mi? Bu birinci kuralımız. Vücut genişliği. Ve hep karşımıza çıkacak ve unutmamamız gereken kelime de aks. Buradaki önemli aks dediğimiz şey, akslar aslında bir parçanın yönünü belli eden çizgilerdir. Yani teknik terimi bu değil ama mantığı bu. Buradaki en önemli şey, Cin Ali'de olmayan şey ve artık olacak olan şey omuz ve kalça aksı. Şimdi omuz ve kalça aksına sahip bir Cin Ali çizdiğimizde bu çizgiyi hep kullanacağız. Ee, omurga gibi düşünün. Tam ortasından geçiyor figürün. Ve artık kullanacağımız yeni çizgimiz omuz ve bel çizgisi. Şimdi bunlar, bu çizgiler Omuzların ucundan kolları, kalçaların kenarlarından da bacakları çıkaracak. Yani gövde bu, gövde bu genişlikte demek. Şimdi bu bağlantı noktaları olarak kabul ettiğimiz noktaları çoğaltmamız gerekiyor. Nasıl? Kolda birer bağlantı noktası daha var. O da dirsek bağlantısı ve el bileği bağlantısı. Bacakta dizler ve ayak bilekleri. Bu bağlantıları unutmayacağız. Şimdi çöp adamımızdaki bu çöpten çizgilerde aslında kalınlığı olan bir kolun ortasından geçen çizgiler olarak kabul edilecek artık. Ve eklem yerlerinde olan parçaları artık bölüyoruz. Bacaklara, kollara kalınlık eklediğimizde dediğim gibi bu çöpten adamın çizgileri aslında bacağın ortasından geçen, kolun ortasından geçen çizgiler oldu. Aynı çöp adamın gövdesinin artık bu geniş gövdenin ortasında geçen bir çizgi olduğu gibi. Bu bunlara yön veren aksları belirliyor. Birazdan figürü hareketlendirdiğimizde göreceğiz zaten. Hı, saçını unutmuşuz. Peki yüzün ortasından geçen çizgi? Tabii ki de o da var. Bir de enine olan ortadan geçen çizgi var. Yani bu nokta yüzün tam ortasını belli ediyor. Dikine böyle, yatay olarak da böyle. Yüzün tam ortasında her zaman gözler vardır ve onları kulaklar takip eder. Peki gövde nasıl bükülecek eğer böyle bir kutudan oluşuyorsa? Hayır, gövde böyle tek bir kutudan oluşmuyor. Aksine iki kutudan oluşuyor. Göğüs kafesi ve kalça. Leğen kemiğinin olduğu. Biliyorsunuz ki burada insan vücudunda iç organlarımızı koruyan bir göğüs kafesi var. Bir karın boşluğu var. Ve burada bir leğen kemiğimiz var. Bacaklarımızın bağlı olduğu. Ve ortadan geçen omurgalarımız var. Ve tabii ki de boynumuz var. Bunu kalınlaştıracağım sizin için. Gördüğünüz gibi gayet kalın, odun gibi bir figür kendisi. Berbat bir vücut şekli var. Ama doğru ölçüleri yaptığımızda güzel olacak. Şimdilik mantığı anlamak istiyoruz. Bu bağlantı noktalarında küçük daireleri daha büyük yapalım ki aynı bir çocuk oyuncağında ya da bir action figürde olduğu gibi bunların hareket eden bağlantı noktalarındaki o yuvarlak eklemler olduğunu anlayabilirim. Şu an resmen Ahşaptan yapılma bir oyuncak gibi duruyor kendisi. Heh. Şimdi Cin Ali'nin kafasına odaklanmamız lazım. Çünkü kafa vücut ölçülerinde belirleyici. Biz kafayı düzgün yapmazsak vücut ölçülerine doğru yapamayız. Şimdi yüzün ortasından geçen çizgiye ele aldık ve bu gözlerin, kulakların yerini belli ediyordu. Peki bu tarafa bakan veya yukarı bakan veya aşağıya bakan bir figür çizmek istediğimizde bu çizgileri nasıl kullanacağız? Gördüğünüz gibi yüzümdeki çizgi bu tarafa döndüğümde yüzümün bu tarafını daha dar, bu tarafını daha geniş yaptı, öyle değil mi? Öyleyse böyle bir yuvarlağı takip ettiğini düşünmemiz gerekiyor. Kafayı bir daire olarak, yani iki boyutlu değil bir daire olarak düşünmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu çizgi böyle bir yay şeklini alıyor. Kafanın ortasından geçen bununla beraber de gözleri buraya alıyoruz. Dolayısıyla figür artık buraya bakıyor. Peki bu tarafa ama yukarı bakmak istediğimde yine yüzün ortasından geçen çizgi buraya alıyoruz. Fakat gözlerin olduğu kafanın ortasındaki olan çizgiyi yukarı almamız gerekiyor. Yani bu çizginin üzerindeki kafamın üzerini daha az, bu çizginin altını daha çok görüyoruz. Yine bir daire olarak düşünüyoruz ve bu çizgi her zaman bu dairenin ortasına denk geliyor. Çünkü kulağı takip eden bu göz çizgisi, ben kafamı kaldırdığımda da yine kafamı takip ederken buraya denk geliyor. Yani yine kafamın tam ortasına denk geliyor kulağım. Halbuki gözlerim artık yukarıda. Yani şöyle bir çizgi takip ediyor ve kulak yine buradayken gözleri buraya almış oluyoruz ve figür artık yukarı bakıyor. Aşağıya bakarken de aynı şekilde bu tarafa, fakat aşağıya bakan bir figür çizerken karikatüristik çiziyorum tabi. Gayet basit, dandik bir şekilde. Mesela bunları ağız, kaş falan ekleyebiliriz yani. Nedir yani? Aşağıya bakan bir figür elde ediyoruz. Ama bu kafa yapısıyla tabii ki de olmaz. O yüzden bizim insan iskeletini anlamamız gerekiyor. Kuru kafayı ele alalım örneğin. Bunu böyle çizmek zorunda değilsiniz. Ama ileride tabii ki de çizmek zorundasınız. Çünkü insan kafatasını, insan yüzünü anlamanın en iyi yolu bir kuru kafa çizmek. Burun. Şöyle klasik bir kuru kafa çizelim yandan. Göz boşluğu. Bunun yanı. Bunlar da Dişleri olsun. Evet, kuru kafanın şekli bu ama insan kafasının şekli böyle bir şey değil. Çünkü bunun üzerine kas, et gibi faktörleri eklediğimizde insan kafasının yapısı oldukça değişiyor. Bakın burun, etli bir burun, alt dudak, gayet etli bir çene, bir gıdı ve tabii boyun, ensedeki kaslar. Benim bu çizimden anladığım temel olarak insan kafasının bir daireden ve ona ek gelen böyle bir parçadan oluştuğu yönünde. Kuru kafadaki üst ve alt çene bölgesi gibi. Bunu tek başına çizersek şöyle bir şey işte. Biz bunu yumuşatırsak şöyle bir şey olarak algılayabiliriz insan kafası. Gayet basit. Karikatüristler bunları kullanır. Hani onlar doğru çizemez gibi geliyor insanlara ama anatomiyi gayet de bilirler. İyi karikatüristler. Temel olarak bu kafaya önden gördüğümüzde eklediğimiz bu ek parça bize oval bir yüz veriyor. Tam ortası böyle. Peki hafif sağa ya da sola bakan bir baş çizeceğimizde böyle birbirlerine baktıklarını düşünelim. Bu eklediğimiz ek parçayı biraz bu tarafa kaydırıyoruz. Çeneyi bu çizginin ucuyla birleştiriyoruz. Burada da aynı şekilde yüzün hafif bu tarafına yerleştiriyoruz. Artık birbirine bakan iki kafamız var. Tam yandan çizimde kuru kafadaki gibi bu ek parçayı tamamen bu tarafa yerleştirip bu şekilde bu tarafa bakan bir kafa elde etmemizi sağlıyor. Boyun burada. Bunlar da boyun biraz gizleniyor. Bu da tamamen gizleniyor. İkinci derste görüşmek üzere.